Hayattan beklentilerinizi alalım.
Hayattan bekledim sağlık, huzur, mutluluk.
Ömür boyu aşk.
Vermeyiz. Bizim gelinimiz ucuz değil.
2000 lira. Yok.
Çek çek gitmez.
Yok. Yok.
Hayır.
Yok. Anahtar burada ona göre. Anahtar burada. Yok. Hayır.
Kapının önünde, enişte kapının önünde. Hep beraber topluca. Tamam. Hadi bakalım.
Aynen 3 kere abi onu da doluyor. Bırakın en son.
Ay maşallah kuzum. Ya, ay maşallah.
Ya.
Ay maşallah kuzum.
Maşallah dayısına. Kızıma da maşallah. Dayısına da maşallah.
Osman bana bak. Gizem bana bak.
Duvar dışarıda olur ya. Bir dakika ben de çekeceğim abi.
Dayı geçsene.
Tamam.
Damat, hayattan beklentini alayım.
Hayattan beklentim? Ha o amaçla. Pardon.
Doğaçlama, doğaçlama.
Doğaçlama.
Heyecanlıyım şu an.
Tabii ki.
Kafam sağlık, huzurlu, mutlu, bir ömür.
Amin inşallah.
Gelinimiz sizin ilk sözlerinizi alalım.
Ben şimdi emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayattan tek beklentim sağlık, huzur, mutluluk, ailemle mutlu bir hayat yaşamak.
Kaç evlat diyoruz?
İki.
Kız erkek.
Bir kız bir erkek.
Allah ne nasip ederse.
İnşallah.
Biz de size mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir oğlan bir kız versin Allah yeter. Ne
Yok.
Değerli misafirlerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Biz de hoş geldik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ben duaya bir iki şeyi duaya geçmeden bir iki şeyi özellikle belirteyim. Birincisi, en önemlisi, araçlarla beraber gelip gidiyoruz. Lütfen trafiğe ve kendimize dikkat edelim.
Evet.
Öncelikle olması gereken şey ağzımızın tadının bozulmaması, sağ salim bir şekilde gidip gelmemiz. Özellikle ricam bu sizlerden. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yekâdullezîne keferû leyedribûneke biabsârihim lemma semi'u zikra ve yegûlûne innehu lemecnûn ve mâ huve illâ zikrun lil âlemîn. Sadakallahul azîm. Nazar ayetiyle başladık. Öyle devam edeceğiz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Senin emrin ve Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getiren şu iki gencimizi ömürleri boyunca mesut ve bahtiyar eyle. Ömürlerine bereket, vücutlarına sıhhat nasip eyle. Ya Rabbel alemin, hısımlık, akrabalık yapacak olan iki aileye de iyi günde de kötü günde de birbirlerine destek olmalarını nasip eyle. Ya Rabbel alemin, bu cemiyetimize uzaktan ve yakından teşrif eden misafirlerimizi de ömürleri boyunca mesut ve bahtiyar eyle. İşlerimizde, güçlerimizde kolaylıklar ihsan eyle. Ya Rabbel alemin, bizlere ve ümmeti Muhammed'e dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler nasip eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike rahmen rahimin. Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekûmul hisab. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.
Tamam. Görüştü gelsene. Tamam.
Benimki bile
Düşmedikten geri korkma.
Dünürler geç kalmış bence.
Heyecan.
Aynen aynen. Abi hayırlı olsun. Göremedik o yüzden geldim. Sen geldin. Ya da deli mi?
Hoş geldin Ahmet abi. Hoş geldin. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Amca, biz de yakın oturalım.
Yok mu?
Valla Türkiye maçı var, birazdan sahaya çıkıyor. Selamünaleyküm. Maç başladı. Ne yapıyorsun? Gördün mü maç çıktım geldim. Hoş geldin. Aynen maç başladı.
Bize de maç demek var.
Bize bu kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Senin sarılmana da çok iyi. Aynı dengesi. Fark etmez.
Şöyle kenara alsam. Videomuzda çekiliyor orada bütün sıkıntı olur. Biraz
Bir alkış gelsin efendim. Hoş geldiniz diyoruz kendisine. Buyursunlar.
Evet, şahitlerimiz de tamamlandı. Başlayalım mı? Hazır mıyız? İyi akşamlar. Değerli şahitler ve kıymetli misafirler, Mavi ile Çetin çiftleri ve aileleri adına hepiniz nikah ve düğün merasimine hoş geldiniz. Öncelikle bu genç ve güzel çiftlerimizi ve değerli şahitlerimizi bir tanımakta fayda var. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Gizem Mavi.
Damat bey, adınız, soyadınız.
Şaban Çetin.
Sayın şahitlerimizin isimleri.
Hasan Güner. Ahmet Aksoy.
Genç çiftlerimizi ve değerli şahitlerimizi tanıdık ve nikah akdine geçiyoruz. Sayın genç çiftlerimiz, evlenme isteğinizi beyan ettiniz, beyanlarınızda ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Bir kere de sayın şahitler ve bizlerin huzurunda söyleyiniz. Sayın Gizem Mavi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür irade ve kendi arzunuzla Sayın Şaban Çetin Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet!
Damat Bey, aynı performansı daha fazlasını bekliyorum senden. Sayın Şaban Çetin, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür irade ve kendi arzunuzla Sayın Gizem Mavi hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun? Damat Bey kendine yakışır bir cevap istiyorsun.
Evet!
Genç çiftlerimiz önceden kararını verdikleri için cevapları açık ve net. İnşallah sonsuza kadar da birlikte beraber olursunuz. Sayın Gizem hanımefendi ile Şaban Bey'in evlenme beyanlarını duydunuz. Şahitlik yapıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Evlenmenizi gerçekleştiriyorum. Türk Medeni Kanunu'nun, yasaların ve Aksu Belediye Başkanı Sayın İsa Yıldırım Başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, Allah mesut etsin. Ayağa basmada herhangi bir sorun yok. Peki, bastım. Ayağına bas da damarına basma ilerleyen zamanlarda inşallah. Kıymetli misafirlerimiz, atmış olduğumuz bu imzalar ile birlikte çiftlerimizin aile birliği kurulmuştur. Tabii ki evlilikteki esas olan bu mutluluğu, bu heyecanı bir ömür boyu sürdürebilmektir. Sevgi, saygı ve hoşgörü anlayışı hiçbir zaman birbirinizden esirgemeyiniz. Bu mutluluğun bir ömür boyu sürmesinin temelini eder ve aile cüzdanımızın değerini, kıymetini bilen gelin kızımız Gizem Çetin hanımefendiye takdim ederim. Hayırlı uğurlu olsun, Allah mesut etsin. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim ve iyi eğlenceler.
Damat Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Efendim bu güzel çiftimiz bir tatlı yaş pastayı birbirlerine ikram ediyorlar. Ağızlarının tadı bir ömür boyu bozulmasın inşallah diyoruz. Bir kuvvetli alkışlar alalım siz. Maşallah maşallah.
Anne böyle alacağım abi. Oradan taktıracağım, buradan hayırlı olsun hep çıkaracağım.
Tebrik edip yanına çıkacağım.
Anne, sen oraya gel. Abi kısa veya acele etmeyin.